Abi beni benden alır.
Seni sana bırakmam.
Abi beni benden alır.
Seni sana bırakmam.
Abi beni benden alır.
Seni sana bırakmam.
Abi. Abi. Abi böyle mi?
Abi.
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 Abi. Abi. Abi. Abi bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Stand up yapabilir miyim? Ya bir dakika.
Stand up. Boş ver.
Bu da kısa gösterimi C M L Y M L Z. Bu da S M D S K R Y.
Yar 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 aman. Yar senince dert leylim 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 aman. Çayırda buldum seni ellere, vermem seni kendime, sarsam seni sineme, sarsam seni çayırda buldum seni ellere, vermem seni sineme, sarsam seni kendime, alsam seni.
Allah!
Bize de bir gün kader güler, güler inşallah. Böyle gelmiş böyle gidecek, korkarım valla. Böyle gelmiş böyle gidecek, korkarım valla. Yok mu çaresi dostlar, fesubhanallah.
Oha!
Yok mu çaresi dostlar? Bütün otobüsteki elleri kaldırın.
Hadi eller havaya.
Bütün otobüs. Aman aman aman. Bir seni seçtim, kalbimi sana, ben sana verdim. Güzeller içinden. Bir yerlerde şenlik olsa, felekten bir eğlensek, felekten bir gece çalsak. Oo! Gırgır edip söylenmesek, kan ter içinde eğlensek bir güzelin hatırına. Oy oy. Güzeller içinden bir seni seçtim, kalbimi sana, ben sana.
O sadece o söylesin. Bir dakika, Bir dakika.
O söylesin.
Hayır.
Hadi.
Sen söyle.
Bunu peşin yaparsan.
Hayır.
Ra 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 ra.
Kolay olmayacak.
Sus Allah.
Elbet mutlu Bir iz bırakacak. Gibi sana küseceğim seneler sonra utanarak.
Ne çektim ben
Kapanıp birer birer sevdiğin eşyalara.
Hatta belki şarkıyı çektiğim zaman.
Oluver şimdi seni gül gibi öyle koklaya. Gözümden dilimden sakını sakla. Bugünkü aklımla severim şimdi.
Gel gökyüzünde yıldız olalım, seninle mutlu yarınlara koşalım. Gel beraber mesut olalım. Gökyüzünde yıldız olalım. Gel gökyüzünde
yıldız olalım. Seninle mutlu yarınlara koşalım. Gel beraber mesut olalım.